Ne kadar güzel kar yağıyor ya. Ay bu yine geliyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Gitsin, açmayayım lütfen. Yüzsüz ya. Buyurun.
Biraz geç açtınız.
E,
Halbuki gelişimi de görmüştünüz ama.
ay kusura bakmayın.
Çok soğuk şurada.
Kusura bakmayın. E, ne için gelmiştiniz bu havada? Yani zahmet etmeseydiniz keşke.
Ben geçiyordum, şöyle bir uğrayayım dedim.
Bu havada mı?
Bir soğuk bir soğuk kar yağıyor.
Hanım, hanımefendi, e,
Ay kusura bakmayın, yerlere döküldü. Sakın dışarıya çıkmayın.
ne ne için gelmiştiniz?
Haydi bir geçiyordum, bir uğrayayım dedim bir. Bir şeyler içeriz, bir kahve falan, şunu da yaptırın artık.
E,
Şekerim öyle olmuyor, kapıyı eğil şuradan aç.
am
Terliklerim vardı da şurada. Şunları alayım.
hayır. Yok. Hanımefendi yalnız biz müsait değiliz ama eşim bugün izinli, baş başa oturacaktı.
Ben yabancı mıyım, aşk olsun.
Keşke bir sorsaydınız. Yabancılıkla ne alakası var? Rahat oturmak istiyoruz.
Saçmalama. Bir kahve içip çıkacağım.
Hayır ama şu an müsait değiliz.
Kaldırma, ben kaldım. Ne yapıyorsun? Bir saniye lan. Bir ısınsaydım bir tık.
Şu montunuzu da şu montunuzu da alın.
Ha, bir tık gireceğim. Bir tık gireceğim. Bir kahve içeceğim. Sadece bir kahve.
Ay niye? Yok nasıl bir yüzsüzlük? Çık! Çık!
Şey, montum kaldı.
Çık montunu vereceğim.
Şapkam kaldı. Ben ona çok para vermiştim.
Çık!
Bir sürü para verdim ben ona.
Çık! Çık defol git ya.